Kazanan yine Özde oluyor. Alkışlıyoruz. Bu arada geçtiğimiz sezonda da e, şampiyonumuz Betül senin gibi Perşembeye kadar tam puan alıp Cuma günü o da dağılmıştı. Aynı şey yaşanıyor şu an. Yani daha önce yaşanan bir durum var bu an, şu an burada.
Ama olsun, ben dedim bunu. Bu hafta olmasın, diğer hafta, diğer hafta olmasın.
Bu iddiayı devam ettireceğim diyorsun.
Tabii ki de, tabii ki de.
Neyse hayırlısı olsun. Ben yardımcı olayım Müge Hanım'a
Evet,
Teşekkür ederim.
yine.
biliyorsunuz değil mi Kemal Bey? <laughs> Tamam. Ha, bilek.
Hmm, pek havalı. Şöyle göstereyim mi?
Bir de set oldu.
Çok güzel, çok şık.
Evet, çok şık.
Ve gelinin kız kardeşinden ve eşinden bir altın kolye
Ve bileklik.
ve bileklik. Bir de böyle anons ederlerdi düğünlerde, değil mi?
Tabii tabii. Evet.
Burada ikinci kolyen mi senin?
Hı hı.
İkinci ödülü oldu. Evet.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılı.
Alkışlıyoruz Özde'yi. Müge Hanımcığım teşekkürler.
Teşekkürler Müge Hanım.
Haftaya görüşmek
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
üzere.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.